Merhaba. Değerli dinleyenler, değerli izleyenler, bu hafta boyunca size söylediğimiz üzere tehdit edilme olayımızı, bu konuyu konuştuk. Konuşmaya devam edeceğiz. Sonuna kadar bu olayın takipçisi olacağız. Bizi tehdit edenlerin yanına bu tehdidi bırakmayacağız. Hukuki yollardan bunun hesabını soracağız. Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığı, beni duyuyor musunuz? Bakın, ölümle tehdit edildim. Bu tehdide ilişkin videoları, beni tehdit eden kişinin sosyal medya hesaplarını, bu konuya dair ne kadar belge belagat varsa tamamını size ilettim. Suç duyurumu yaptım. Daha bunu pazartesi günü yaptım. Bugün haftanın son iş günü ve beni tehdit eden şahıs o günden bu yana tehditlerine ve iğrenç sözlerine devam ediyor. Her türlü hakaret ediyor. Hem de bunu herkese, halka açık şekilde tüm sosyal medya mecralarından yapıyor. Ya ailemize küfür ediliyor ya. Ailemize küfrediliyor. Bilmediğimiz, tanımadığımız bir şahıs tarafından bizim ailemize küfrediliyor. Ve bunu açık açık yapmaktan çekinmiyorlar. Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığı, ya daha neyi bekliyorsunuz? Lütfen bakın, çağrı yapıyorum size. Kaç defadır söylüyorum. Daha önce uğradığım silahlı saldırıda devlet benim yanımda oldu çünkü haklıydım. Hukuk gereğini yaptı. Biliyorum. Devletin kanısı yavaş ilerler ama menzile ulaşır. Biliyorum. Fakat dışarıda patlamaya hazır bomba misali gezen, normal hayatına devam eden, arada bir de elindeki telefondan kamerayı açıp bize, ailemize küfreden bir şahıs var. Ne olur ya, bu konuyla alakalı biraz daha ivedi hareket edilemez mi? Bu şahıs çünkü herkese açık mecralardan birlikte çalıştığımız değerli gazeteci abim Aydın Akyürek ve benim artık ailemize küfretmeye başladı. Açık şekilde hem de. Öyle bir tane iki tane video çekmiyor. Canı sıkıldıkça açıyor telefonun ön kamerasını. Maalesef teknoloji böyle bir fırsat verdi herkese. Açıyor telefonun ön kamerasını. Ya bize küfrediyor, ailemize küfrediyor ve hala tehditler savuruyor. Bak diyor, sana beyin kanaması geçirteceğim dedim diyor. Bekle diyor. Bekle, beyin kanamasını geçireceksin diyor. Bekle gör diyor bak.
Size söylüyorum. Gaziantep Adliyesi, Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığı. Bakın biz devlete güvenerek, hukuka güvenerek, yasalara güvenerek gazetecilik yapıyoruz. Basın kanunuyla saklı tutulan, güvence altına alınan gazetecilik hakkımızı, gazetecilik görevimizi kullanıyoruz bakın. Bunu yerine getiriyoruz. Biz devlet olmaksızın bizim arkamızda, yasalar ve kanun olmaksızın kimseye kafa tutmayacağız. Biz onların davrandığı gibi davranmayacağız. Onlar bize küfrediyor. Biz onlara küfretmeyeceğiz. Bakın bu şahıs beni tanımaz. Hayatı boyunca beni bir defa görmemiş. Bir defa merhabamız olmamış. Gerek telefonda, gerek yüz yüze, gerek bir aracı vasıtasıyla hiçbir şekilde bizi tanımaz. Biz kendisini tanımayız. Fakat ailemize varana kadar küfrediyor. Bunu yapması için hiçbir gerekçesi yok. Hiçbir gerekçesi yok. Bakın Oğuzeli Belediye Başkanı Bekir Öztekin kendine gazeteci arıyor. Bir tane de bulmuş mesela. Gitmiş röportaj vermiş. Diyor ki Mahmut Özkılıç bana iftira atıyor. Ben Mahmut Özkılıç'ı tehdit ettirmiyorum diyor. Beni tehdit eden şahıs eğer gözaltına alınırsa, eğer sorgulanırsa ya hele kim tehdit ettiriyormuş? Kimden dolayı beni tehdit ediyormuş? Çıksın ortaya. Bu şahıs acaba hangi gerekçeyle beni tehdit ediyor? Bunlar bir ortaya çıksın. Bekir Öztekin diyor ki Mahmut Özkılıç'ı tehdit eden şahsı 2-3 defa görmüşümdür sadece diyor. Hiçbir bağlantım, hiçbir ticari ilişkim ya da ekstra bir muhabbetim yok diyor. İyi de Bekir Öztekin, sen belediye başkanı seçildiğinde bu beni tehdit eden şahıs dana kesmedi mi ya? Sizin belediye başkanı seçilmenize dana kesmedi mi? Bunu bütün Oğuzeli halkı biliyor. Sen belediye başkanı seçildikten sonra bu şahsın bağ evine kır düğün salonu ruhsatı vermedin mi? Bunu bütün Oğuzeli biliyor. Bütün bunları herkes biliyor. Oğlun Ömer Faruk'la beni tehdit eden Mehmet Hamurcu'nun bağlantısını bütün Oğuzeli biliyor. Bütün bunlar bilinirken ya artık beni tehdit eden şahıs ismimizi zikretmekten de çekinmiyor. Çünkü yaptığının hukuken karşılıksız kalacağını düşünüyor bu şahıs. Aydın diyor, Mahmut diyor. <laughs> İsmimizi zikrediyor. Nikah kıyacakmış bize. Evet.
Maalesef böyle. Utanarak dile getiriyorum. Ağza alınmayacak ahlaksızlık boyutuna ulaştı durum. Anlatılamayacak çirkinlik boyutuna vardı artık vaziyet. Birilerinin bu konuya artık el atması gerekiyor. Ya biz ne yapacağız? Gidip bu şahısla, böylesi bir cahili cühelayla gidip kavga edecek halimiz yok. Elimize silah alıp gidip de onların yöntemiyle hareket edecek halimiz, onları öldürecek, onları vuracak halimiz de yok. Bizim elimiz kalem tutar, başka bir şey tutmaz. Biz devlete sığınıyoruz. Başka öyle sığınacağımız bir şey yok, bir yer yok. Ama kimseden korktuğumuz da yok. Bunu da belirtelim. Yerimiz belli, yurdumuz belli, gazetemiz belli, evimiz belli, iş yerimiz belli, bizim de kim olduğumuz belli. Ya adam benim için video çekiyor ya, video çekiyor. Diyor ki ya babası bellisiz diyor benim için ya. Benim babamın kim olduğu da belli. Sizin durumunuz nedir bilmiyorum. Ben sizin söylediğiniz şekilde cevap vermeyeceğim size. Fakat ahlaksızlık artık bu boya ulaşmış vaziyette. Yetkililerin derhal, derhal ama derhal devreye girip bu ahlaksız şahsa yapmış olduğu bu tehditlerin ve hakaretlerin hesabını sorması lazım. Bekliyoruz. İsyan etmiyorum bakın. Hukuk gereğini yapacak. Devlet gereğini yapacak. Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığı bu olaya asla ama asla herhangi bir şekilde müdahalesiz kalmayacak, duyarsız kalmayacak. Bunu biliyorum. Bundan eminim. Sadece yavaş ilerliyor ve bu şahıs da dışarıda bize tehditler, hakaretler savurmaya devam ediyor. Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığı, muhakkak beni duyacaksınızdır ve gereğini yapacağınızdan da hiç kuşkum yok. Evet, bu konuyla alakalı son vaziyet bu. Son durum bu. Ve şunu özellikle anlatmak istiyorum. Değerli bir ağabeyim, gazeteci bir ağabeyim Nihat Düzgün bu konuyla alakalı bir köşe yazısı kaleme almış. Gazeteciliğin Gaziantep'te basının geldiği durumu bu konu üzerinden çok güzel anlatmış. Nihat abi, kalemine yüreğine sağlık. Teşekkür ederim duyarlılığın için. Bugün bana, yarın sana mantığıyla kaleme aldığın köşe yazısını baştan sona okudum. Sosyal medya mecralarında da paylaştım. Şöyle diyorsun, son derecede haklısın.
Gaziantep'te basını temsil eden dernekler, cemiyetler bu konu karşısında neden suskun? Gazetecilik bu kadar ucuz mu? Biz birbirimize gazeteciler olarak böylesi tehditler karşısında sahip çıkmayacak mıyız? Ya bu ayıptır diyorsun özetle. Katılıyorum. Yüreğine sağlık Nihat Düzgün. Keşke Gaziantep basın camiasında böylesi yürekli hareket eden, böylesi duyarlı davranan ve kalemini böylesi konular için yoran gazeteciler sayısı keşke daha fazla olsa. Nihat Düzgün çok güzel anlatmış olayı. Gerekli yerlere de bizim kendi basın camiamız açısından gerekli yerlere de gereken şekilde mesajını vermiş. Kendisine teşekkür ediyorum. Ve bu konunun üzerine giden aldığımız tehdidi, bu tehdit sadece Mahmut Özkılıç'ı ilgilendirir değil de bütün Gaziantep basın camiasını ilgilendirir. Tehdit aslında Mahmut Özkılıç'a yapılmıyor, bütün gazetecilerin kalemine yönelik yapılıyor diye duyarlılık gösteren bütün gazetecilere ben tekrar teşekkür ediyorum. Gaziantep Emniyeti'nin ve Gaziantep Valiliği'nin bu konuyla alakalı duyarlılık gösterdiğini, konuya son derece hassas yaklaştıklarını biliyorum. Devletin erkleri bu konuya duyarsız kalmayacak. Bunu da biliyorum. Ama kulağının üzerine yatıp bu mevzuyu, bu konuyu duymazdan gelen gazeteciler, bugün bana, yarın size. Hiç utanmayın. Hiç utanmayın. Hiç yüzünüz kızarmasın sakın. Yarın bir gün aynı şekilde bir olay sizin başınıza geldiğinde ben gerekli duyarlılığı göstereceğim söz. Ben size sahip çıkacağım söz. Ben sizi yalnız bırakmayacağım söz. Sizin beni yalnız bıraktığınız gibi ben sizi yalnız bırakmayacağım söz. Siz namusunuzla, onurunuzla gazetecilik yapıyorsanız eğer varın bana sahip çıkmayın. Başınıza gelen bir olayda, bir tehditte, Allah korusun başka bir şeyde ben yine Gaziantep'te gazetecilik faaliyeti yürüten Mahmut Özkılıç olarak kalemimle, var gücümle sizin yanınızda olacağım. O gün geldiğinde de utanmayın. Söz veriyorum. Sizi savunacağım. Sizin hakkınızı savunacağım. Yeter ki haklı olun, doğru olun, düzgün gazetecilik yapın. Varın bana da sahip çıkmayın. Canınız sağ olsun. Zaten Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'nden hiçbir beklentim yok. Sakın ha bana sahip çıkmayın. Sakın bana sahip çıkmayın. Mevcut yönetimden bahsediyorum. Zaten bana sahip çıkmak sizin kalibrenize ağır gelir. Kaldıramazsınız. Bize sahip çıkan, bizim hakkımızı savunan gazeteci tehdit edilemez bu memlekette gazeteciliğinden ötürü diyen Nihat Düzgün ağabeyimin de söylediği gibi iki elin parmağını geçmeyecek onurlu dostlarımız, gazeteci arkadaşlarımız var. Ha diğerleri de onurlu. Var olsunlar. Ama bu konuya duyarlılık gösterenler tabii ki çok daha başka yanımızda. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, bu tehdit olayının arkasını bırakmayacağız. O Mehmet Hamurcu denen şahıs hukuk önünde hesap verecek. İddia ediyorum, bu şahıs cezaevine girecek. Ölümle tehdit ediyor beni. Aileme, bana, birlikte yol yürüdüğüm gazeteci abim Aydın Akyürek'e ve onun ailesine bu ağır küfürleri eden, bu ağır tehditleri savuran Mehmet Hamurcu bunun cezasını çekecek. Bakın göreceksiniz, çok sürmeyecek. Bu şahsın cezaevine girdiğini haber yapacağız. İddia ediyorum. İddia ediyorum. Arkalarındaki ağabeyleri, ağababaları da onu kurtaramayacak, koruyamayacak. Hukuk önünde hesap verecek kardeşim. Fakat benim de öyle adliyede hakim önünde hesap vermekten kaçmayacak biri olduğumu, Cumhuriyet Savcısının karşısına geçip hesap vermekten kaçacak biri olmadığımı ve sizin gibi o çeyrek mafyalara pabuç bırakmayacak yüreğe sahip olduğumu da bütün bu memleket biliyor. Siz de bilin çeyrek mafyalar, beslemeler, sizden korkmuyorum. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Tehditleriniz bize vız gelir. Hakaretleriniz bizim tarafımızdan size hesap sorulana kadar ancak devam eder. Duymazdan geleceğiz bu hakaretlerinizi. Sizin gibi cevap vermeyeceğiz size. Sizin seviyenize inmeyeceğiz. Bizim elimiz kalem tutar çünkü. Bize yakışan budur. Evet, uzun lafın kısası makbul. Haftaya aynı şekilde bu konunun takipçisi olacağım yine. Sizleri gelişmelerle alakalı bilgilendireceğim. Bakalım ne olacak. Bugünlük de bu kadar. Kalın sağlıcakla.